Benim için gelmedin mi oraya?
Aşiretin şehre geldiğini öğrendim. Gelip cezalarını kestim.
Anladım. Az kalsın katil oluyordum.
Katil olan benim Nisan. Unuttun mu? Bana yakın olan herkesin görebileceği tek şey ölüm. Benden çok konuştuk. Sende işler nasıl?
Geçen hafta döndüm Türkiye'ye. Bir anlaşma yapmak üzereyim.
Kaset çıkarıyorsun galiba.
Single diyoruz biz.
Hayırlı olsun.
Benim için de sürpriz oldu. Her şeyi Metin Hoca ayarladı. Çok ısrar etti. Onun sayesinde oldu.
Sevindim adına. Hayat bir şekilde devam ediyor.
Evet. Ama sen yoksun.
Ben uzun bir süre olmayacağım Nisan.
Olsun. Beklerim ben.
Bekleme.
Bekleyeceğim. Aklımdan hiç çıkmıyorsun. Geceleri uyku uyuyamıyorum. Uyku hapları almaya başladım.
Nisan, hayatına bakman lazım. Yoluna git.
Benim yolum da, sokağım da sensin.
Bizim sokağımız çıkmaz sokak artık Nisan.
Değil, biliyorum. O gün yanıma gelmek hiç mi aklından geçmedi? O buluştuğumuz parka gelmek hiç mi istemedin?
Bilmediğim bir şey var. Ben o gün yetimlere gitmedim.
Benim yanıma mı geliyordun?
Rüya. Rüyayı bulduğunu söyledi telefondaki bir ses.
Rüyaya mı gidiyordun?
Bir umut.
Hala mı?
Hala. O an anladım. Hayatım boyunca bir tek rüyayı seveceğim. Bir tek onu düşüneceğim. Seninle de güzel şeyler yaşadık.